Şimdi Endonezya'da standart bir evlilik masrafı olmaz. Önce Jakarta'ya gittiniz diyelim. Sonra hangi bölgeye gideceksiniz? Hangi adaya gideceksiniz? Hangi şehre gideceksiniz? Uçak biletleri farklılık gösterir. Yazın farklı olur, kışın farklı olur. Taksiye binersiniz, otobüsle gidersiniz, yürüyerek gidersiniz, motosikletle gidersiniz. Her şey farklılaşır. Sabit bir şey söylemek söz konusu değil. Ondan dolayı videoda çekiyorum, anlatıyorum. Diyorum ki kızın ailesiyle konuşun. Ne istiyor sizden? Mehir 2 gram isteyen olur, 5 gram isteyen olur, 20 gram isteyen olur. Değişir. Düğün nasıl bir düğün isteyecek? Onlara sorun. Söylesinler size, ücretini onlar söyleyecek. 20 bin mi istiyor, 100 bin mi istiyor, 200 bin mi istiyor düğün için? Değişir efendim, değişir. Sabit bir şey yok. Bu arada ben danışmanlık, rehberlik falan yapmıyorum. Kimseye de yapmadım. Bir örnek falan da veremem. Şu kişiye şu kadar yaptım falan da diyemem. Budur. Bu kadar.